Süreyya Çeşmesi Türkiye-İran sınır teşkil etmektedir. Karasuyu çayı bir sınırımızı ayırmaktadır. Şu anda tam sıfır bölgedeyiz. Boralan sınır kapısı yolu üzerindedir. Bu bölgeler Kars'ı Şirin Anlaşması 1639 yılında Türkiye ile belli bir sınır çizilmiştir. Ancak 1932 yılında Küçük Ağrı Dağı'nın tamamı Türkiye'ye bırakılmak üzere yeniden sınırımız belirlenmiştir. Süreyya Çeşmesi hikayesi 1956 yılında Rıza Şah Pehlevi'nin eşi Süreyya ile birlikte bu sınır gezilirken burada bir çeşme yaptırılmış ve çeşme de Türklere hediye edildiğinden dolayı bu olay anlatılanlara göre, dinlediğimiz büyüklerin bize aktardıklarına göre bir jest olmuş ve bundan dolayı da Süreyya özellikle çok güzel olduğu o dönemlerde belirlendiğinden dolayı bu yöredeki insanlar yeni doğan çocuklarının isimlerini hep Süreyya olarak belirlemişler. Bir de bunun yanında çay tabaklarında Süreyya'nın resmi özellikle bu bölgede çok tutuluyordu. Herkes hemen hemen Süreyya'nın resminin bulunduğu çay tabakları kullanılmaya, özellikle bütün misafirlere ikramlarda bu çay tabakları kullanılıyor. Süreyya'nın hayatı tabii ki bütün medyada olduğu gibi Rıza Şah Pehlevi ile evlendikten sonra uzun bir dönem bir kraliçe olarak zikrediliyor. Daha sonra çocuğu olmadığından, çocuk yapamadığından dolayı sürgündeki Süreyya olarak anılıyor.